Öncelikle hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fun Race üçte oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu oyunda engelleri çarpmayıp birinci olmaya çalışacağız. Yanımda Elif de var. Yanımda Elif de var ama ben öldüm. Arkadaşlar koş koş koşma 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 koş koş koşma koş koşma koş, koş arkadaşlar. Hayır, mavi çocuk bizi geçti.
Mavi adam olsun bence de.
Yanımda Elif de var demiş miydim? Arkadaşlar ya. Oyun kasıyor aslında. Kasmasa hiçbir sorun yok. Arkadaşlar hadi geç. Geç. Geçtim arkadaşlar. Ah, vurdu beni.
Öldü.
Hop şu
Yaklaştık mı? Mavi adam öyle mi öyle?
mavi adamı geçtik Elif. Ah ama aa, mavi adam gelmiş.
Yeşil adam, mavi adam, sarı adam.
Arkadaşlar üçümüz üçümüz aynı anda ölüyoruz.
Biz sarıyız.
Evet. Arkadaşlar sanırım bunlar bot.
Box.
Box değil, bot.
Uh-uh, bot değil, box.
Bot, bot.
Box.
Bot.
Box.
Arkadaşlar o beni nasıl vuruyor ya? Hop. Arkadaşlar ya. Koşun durun. Koşun durun. Ama
Onları geçeceğiz. Yeşil adam, mavi adam, sarı adam.
arkadaşlar
Sarı adam biziz.
arka Evet arkadaşlar. Ama yukarıda kırmızı gözüküyor.
Limon adam. Biz limon adamız.
Limon adam. Arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar geçtik bu arada. Evet, şimdi az önceki adamla biz teke tek oynayacağız. Mavi adamla.
Sarı adam.
Evet. Dümdüz böyle gidiyoruz. Durmuyoruz hiç. Hiç durmayın. Ve geldim. Selam.
Hop arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> kafam. Aa, hani orada kafasına şey geldi ya. Çok kötü bir anım geldi aklıma. Arkadaşlar şimdi biz bir keresinde köydeyiz, tamam mı? Ben böyle ablam camdan bakıyor. Ben de onun yanındayım. Kafamın arkasında da dolap var. Ben böyle bir geri gittim hızlıca. Kafam fena acımıştı arkadaşlar ya.
Öyle bir şey olmadı.
Oldu.
Olmadı.
Sen yokken de. Annem seni bir yere götürmüştü. Arkadaşlar o sırada oraya kafama vurdum ya, kafam bir acıdı. Sanki çok kas.
Biz geldiğimizde ne oldu?
Sanki böyle tam çok kaslı bir adam böyle kafamın arkasına vurmuş gibi oldu.
Biz geldiğim, biz geldiğimizde ne oldu?
Siz geldiğinizde hiçbir şey olmadı.
Video bitti mi?
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben buraya yine geçip geliyorum. Arkadaşlar geçtim yine. Level complete. Bu arada bizim elmaslarımız niye hiç artmıyor? Kıyafetlere bakalım. Bizde olanlar var. Şu var. Bu nasıl bir mavidir? Mor.
Nasıl oldu?
Şey var. Sarı. Bu nasıl bir sarı? Bu kırmızı. Neyse ben şunu kullanayım. Tamam şimdilik. Arkadaşlar ben ee, neyse. Aa, bu arada çarpı tuşu şurada kalmış. Şu mobizeni en üstte koyalım. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar geri döndük. Evet bu arada karakterimin çok garip bir mavi olduğunu.
Ortada biz.
Evet. Arkadaşlar. Oo! Aa! Arkadaşlar işte bak. O arkamdan en çekiçle vurdu ya diyecektim. <laughs> Öyle bekler.
Deli.
Elif.
Hı.
Video içinde böyle deme. Arkadaşlar bana niye vurdu? Arkadaşlar o nasıl bir şeydi? Bana hiç değmedi, gördünüz.
Onlar geçecek bence.
Arkadaşlar ya.
Bence onlar geçecek.
Tamam sus. Zaten cinlerim tepeme. Arkadaşlar ben niye ölüyorum ya? Tamam sen öl. Sen öl. Sen öl. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar.
No!
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar geçtim ve buraya geldim. Gidelim. Gidelim. Gidelim, gidelim, Gidelim. Arkadaşlar duralım mı? Durmayalım. Ve kazandık. Kral. Kral biz olduk.
Hayır.
Şimdi Christy ile e, teke tek oynayacağız. Christy.
Bunda tek sadece biz olma şey var mı?
Yok. Arkadaşlar arkadaşlar çok kötü.
Ben de kendime iki tane oyun diyeceğim.
Ben bir tane indirdim yalnız Elif.
Kesin.
Evet bu. Arkadaşlar geldim hemen. Hemen gidelim şöyle gidelim. Gidelim. Ve kazanalım. Evet. Kazandık arkadaşlar. Yine kazandık. Şimdi bonus bölüm falan yok mu? Orlando var. August var. August ne be? August. Hmm. Gidelim. Arkadaşlar ben niye vurdu? Bana niye vurdu? Arkadaşlar dokunmadım ama ben orada. Dur. Koş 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 koş. Dur. Koş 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 koş. Tamam artık güvendeyiz. Dedim ve karşınızda. La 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 la. Arkadaşlar. Allah la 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 la. Allah la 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 la. Arkadaşlar burada şarkı söyleyip ritim yaparsanız kazanıyorsunuz. Neyse. Şimdi e, birebir maç yapacağım. Evet, Orlando ile August'u eledik. C. Ben de kaslı karakteri almayı düşünüyorum. Tam oyunların kralı ailesine yakışır. Evet, hadi bay bay. Arkadaşlar ben... Öl, öl. Ölmedi. Burada duralım. Koş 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 koş. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Hop. Duralım. Geçelim. Oh arkadaşlar geçtik. Şimdi yine taktiğimizi yapıyoruz. Ama ilk önce şöyle gelmemiz gerek. Allah la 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 li li li. Evet arkadaşlar. Allah la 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 taktiği. Evet, bu şarkıyı söyleyip geçerseniz buradan kazanıyorsunuz. Her türlü. Ben tarafından açıklandı. Yani ben oyunların kralı tarafından. Şimdi tap to start diyelim yine. Arkadaşlar başlıyoruz.
Arkadaşlar bu fena zor. Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar koş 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 koş. Oh arkadaşlar geçtik buraya. Oo kaydırak. Keşke gerçekten böyle kaydıraklar olsaydı ya. Aa, arkadaşlar. Uf ezildim. Koş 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 dur. Nerede duracağımı anladım arkadaşlar. Şurada duracağız. Pardon, onun bir gerisinde duracağız. Çok güzel. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar on dakika olduğu zaman video kazanacağım. Kazandım. Evet. Bu nasıl bir danstır?
Yok. Şey gelmen gerek.
Next Rage mi? Ha tamam. Bu harita biraz zormuş arkadaşlar.
Ben
Arkadaşlar ben haritanın sonuna gelip geliyorum.
ben
Arkadaşlar evet, hazır mısınız? Kazandım. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla e, Fun Race üçte videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.